Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle şey yaptım. Bir tane karakter yapacağım. Ona bunlardan birini seçeceğim. Hadi başlayalım. Ee, bunun arkasına karakteri yapacağız. Hadi yapalım. İlk bir karakterimizi yapalım bence. Ben karakteri yapıp hemen geliyorum. Karakteri yaptım arkadaşlar. Şimdi ise arkadan bir tane şey seçelim. Hadi. Hangi saçı seçelim? Donik ten rengini seçelim bence. Ten rengi bu mu olsun, bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence şu en baştaki olsun, normal ten rengi. Evet arkadaşlar, normal ten rengini yapacağız. Bulabilirsem, bir sürü kalemim olduğu için. Tamam, buldum. Şimdi ben sadece bunun yüzünü boyayacağım. Yani sadece yüzünü boyamayacağım, şaka yaptım. Bir tane üst yapıp hemen geleceğim ben. Şu ellerini de boyayalım. Tamam. Bir tane üst yapıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi karakterin üstün, üstünü yaptım. Şimdi de üst rengi seçeceğiz. Hangi renk seçelim? Ben şu rengi seçeceğim. Gördüğünüz gibi turuncumsu bir renk. Şu olması gerek. Evet, buymuş. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dakika hemen boyayıp gel. Evet arkadaşlar, üstünü boyadım. Şimdi ise e, o dış üstünün rengini seçelim. Ben olsam yeşil seçerdim. Şu yeşil, bakın o. Evet, hemen o yeşilde boyayalım. Boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şeyini de yaptık. O yeşil olan kısımları. Şimdi ise eteğinin rengini seçelim üstten yine. Üst renginden hangisini seçelim? Koyu yeşil. Yani bu yeşil, bakın. Kopkoyu bir yeşil arkadaşlar. Hemen boyayıp gel. Evet arkadaşlar, eteğini de boyadım. Şimdi ise çorap ve ayakkabı rengini seçelim. İlk ayakkabı. Ayakkabısı yapmadım da. Ayakkabısını da bence hmm, ismi neydi? Sarı yapalım ayakkabıyı. Bir dakika, hemen ayakkabıyı çizip ve boyayayım. Evet arkadaşlar, ayakkabıyı yaptım. Şimdi boyuyorum. Boyadım arkadaşlar. Ayakkabıyı yeşil oldu her neyse. Şimdi ise çorap rengini ayarlayacağım. Hadi. Şuradan çorap rengine bakıyorum. Çorap rengi de şey olsun. Şu olsun. Yine bu renk yani. Hadi hemen yapayım. Evet arkadaşlar, oldu. Evet arkadaşlar, çoraplarını boyadım. Şimdi saça bakacağım. <coughs> İyiyim. <coughs> <coughs> İyiyim. Şurada saç rengi var. İlk şuradan saça bakalım. Hangi saçı yapalım sizce? Ben olsam şu saçı yaparım. Şu saçı yapıyoruz. Yuvarlayayım lan. Evet arkadaşlar. Şu. Yuvarlak olan saç. Yuvarlak içine aldım. Evet, ben saçını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, saçını yaptım. Bir şeyi eksik olduğunu fark ettim. Onu da yapayım. Evet. Şöyleydi. O saç şöyleydi. Ha. Evet, yaptık. Şimdi ise ağız yapacağız. Ağız seçelim bir dakika. Evet arkadaşlar, gö gözükmüyor ama. Durun ben şu gözü yapayım bir iyice. Dakika. Hemen yapacağım. Evet, şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi ben göz rengi yapmadığım için göz rengine sallamıyorum. Mavi yaptım gözü. Belli olmadı ten rengin yüzünden. Şimdi saç rengi seçelim. Allah tablet. Saç rengi seçeceğim. Şurada saç renginin olması lazım. Evet, şu iki renk yapacağım. Sarı ve turuncumsu bir renk. Evet. Hemen bunu da boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boyuyorum şu an. Siz görmüyorsunuz ama sesi duyuluyor. Ben videoyu niye dondurdum? Çünkü çok uzun sürüyor videoyu dondurmayınca. Bir de dondurunca şey anlıyorsunuz. Birini çağırıyorum yanına, o çiziyor. Yok öyle bir şey. Ben kendim çiziyorum bu resimleri. Şu an karalama yapıyor olabilirim. Bu kimsenin umurunda da değildir belki. Değil mi? Body boy. Şapşal şapşal şarkılar söyler. Evet arkadaşlar, resim bitti. Şimdi size gösteriyorum. Hayalimdeki gibi olmasa da oldu yani. Şuna bakın ya. Gacha Life resmi yapayım dedim. Gacha Life resminden de beter oldu. Neyse arkadaşlar, hemen bir şey yapıp geliyorum. Abone ol ve bildirimleri aç.